Nasıl? Abi birim var. Ha.
Az de dura bir proje.
Ha.
Geç kaldım şıklığımı kırdım, kırdım. Diyorum kaçı yapma.
Ha.
Ne var çom ödülü çam.
Şunu bu. Fide siparişi dane.
Naz ki parçası.
Ürün de ama çukura.
Çıraz herim dost milyarı şıtla çekin. Onların yaptığı bütün metotları ben de biliyorum. Niye yapmayayım?
Ee, bu seradan yaklaşık e, bir sezonda üç ürün, yani ilkbahar sezonu, sonbahar sezonu, bir de ara ürün olarak e, yeşil soğan yetiştirmiş.
Yeşil soğan yetiş. Ona bütün seracı arkadaşlarıma, bütün çiftçi arkadaşlarıma tavsiye ederim. Seracılık güzel bir meslektir. Yani adeta çocuk yetiştirir gibi insan zevk alıyor. Yani bu işte ne yorulur, ne sıkıntı çekersin. Peyderpey insan her büyüdükçe, geliştikçe seradan zevk alır. Yani serada bir sıkıntı yok. O kimse de işsizim demesin. Hiçbir şey bilmiyorsa burada gelsin yeşil soğan eksin veya bir domates, biber eksin. Seracılıkta koca aile geçinebilir yani.
Yani hepsi şu
Ne? Çorduğunu mecbur çekiyor. Çorduğumun sesi hoş değil mi?
Belki belki o min. Yaklaşık yirmi bir yıl önce, yirmi yıl önce biz Kısas beldemizde Avrupa Birliği projesiyle yüzde doksan hibeyle on dönüm sera kurduk ve çiftçilerimize birer dönüm şeklinde dağıttık. E, işin güzel tarafı bir çocuk yetiştirilmiş gibi biz de şu anda bölgeyi gezdiğimizde bizim ilk attığımız tohum büyüdü, gelişti, ağaç oldu ve şu anda bin dönüme yakın bölgemizde Kısas e, ve Karaali yolu üzerinde Mutluca'da, Kısas'ta bölgemizde sera oluştu. O insana mutluluk veriyor. Halen tabelamız burada görüyorsunuz. Seracılık gelişti bölgemizde. İnsanlar buradan kar ettikçe e, ürünleri kendi ayağının e, ayağında, e, kapının önünde, dışarıya gitmeden, e, fındık toplamaya gitmeden birer dönüm, ikişer dönüm şeklinde üretim yapmaktalar. Genel itibariyle de e, turfanla yetiştiricilik yapılmaktadır.